Sevgili sektör mensupları, tarihler 11 Ekim 2025'i gösterirken Çateks yine bir kampanyayla yine karşınıza çıktı. Çateks'te etkinlikler bitmiyor. Her iki aya bir Çateks bölgesel etkinliklerini sürdürüyor. Şimdi ise Ankara Bölge Müdürlüğü'nde Çateks Sonbahar'a Merhaba kampanyası ile karşımıza, değil mi Gökhan Bey?
Her zaman, her zaman aslında kampanyalarımız bizim sürekli devam ediyor. Herkese aşina olmak üzere. Muammer Bey de bizim çok çok eski dostumuzdur. Geldi, alışverişini yaptı. Hayırlı olsun diyelim.
Muammer Bey'e mikrofon uzatalım o zaman.
Uzatalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlginiz için teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. İlk defa geldik buraya da memnun olduk. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Efendim şimdi biraz anlatın kendinizden. Sadece Muammer Bey olarak biliyoruz biz sizi. Nereden geldiniz?
Kırıkkale, Dilek Coşkun Perde. 37 senedir bu işi yapıyoruz. Şu anda da devam ediyoruz. Kırıkkale'ye hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çateks ismini daha önce duydunuz elbette.
Duyduk tabii. Tabii duyduk.
Etkinliğe ilk defa, yani daha önce katıldınız mı herhangi bir?
Yok, katılmadım. İlk defa geliyorum. Memnun oldum. Teşekkür ediyorum.
Ürünleri nasıl buldunuz, fiyatları nasıl buldunuz? Bunlar önemli.
Fiyatlar uygun. Ürünler de güzel. Memnunuz. İnşallah bundan sonra da çalışacağız.
Yani sizin raflarınıza yakışan, satılan, hızlı koşan ürünler mi bu ürünler?
Tabii tabii, şu anda gündemde olan ürünler bunlar. En son çıkan 2025 olduğu için etkinliğe geldik. Onun için etkinliğe geldik. Yeni ürünlere devam edeceğiz.
Kalitesini nasıl buldunuz?
Güzel. Hoş, yani sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Güzel de duruyor yani. Mallarda kaliteli bir ürün. Yani herkese tavsiye ederim.
Evet. Sizi tanıyalım efendim.
Ben Ali Erli, Dilek Coşkun Perde'de çalışıyorum ben.
Evet.
Valla buraya ben mağazadan çok fazla dışarı çıkmıyorum. İlk defa çıktım. Böyle bir alışverişe geldim. Ha, ürünlerden çok memnun kaldım. En kısa zamanda şöyle ne diyeyim, konsept bir mağaza veya teşhirler komple değişecek. Ben komple Çateks ama Çateks'ten biz destek bekliyoruz. Kırıkkale Dilek Coşkun Perde olarak destek bekliyoruz. Yani çok metrajda çalışırız eğer destek alırsak.
İnşallah efendim.
İnşallah.
Çateks'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erhan Aydın Çalışır'a bu mesaj gitti.
Valla mağazamıza da bekleriz. Kırıkkale'ye yollar düşerse kısa bir mesela çayımızı kahvemizi içersiniz.
Çayımızı kahvemizi içelim.
Nasıl çalışacağımızı ilerleyen zamanlarda görüşürüz.
Evet, bayilik bile alabilirsiniz.
Ya olur yani biz
Şimdi
Mağazada ben genelde sorumluyum. Ben istediğim zaman komple mağazayı değiştiriyorum. Yani bugünden itibaren Gökhan abiye de söyledim ben de mağaza değişecek. Tekrar Çateks.
Çateks'in teşhirleri vitrinlerde olacak.
Tabii teşhire komple Çateks olacak.
Hepsini gönderin, hepsini dikeceğiz.
<clears throat> Yani o teşhirler geldiği müddetçe sürekli o değişecek yani teşhirimiz.
Efendim şimdi aslında patronlar toptancılara giderler, ürünleri alırlar ama en iyi üründen kimler anlar?
Evet.
O mağazanın satış sorumluları.
Ben ne istersem.
Yani siz, doğru kişi sizsiniz burada.
Ben ne istersem ben onu satarım. Ben ne istersem onu satıyorum, onu pazarlıyorum. Yani demek istediğimi anlamışsınızdır. Çateks bizi destekleyecek. Ben de mağazayı komple Çateks yapacağım.
O zaman şöyle yapalım. İlk desteği şu an verelim.
Evet.
Bir hediye teşhirimiz söz konusu olabilir mi?
10 tane verdik hediye
10 tane verdiniz.
Teşekkür Gökhan Bey.
Teşhir aldık, teşhirimizi aldık.
Daha nasıl destek olsun Çateks?
Yok, tesadüfen eşim aradı. Eve de perde istiyordu. Gökhan Bey de sağ olsun hemen duydu, tamam dedi.
Evin ölçülerini aldık.
Alacağım <laughs> ölçüleri, değiştireceğim. Ona bir sürpriz yapacağım eşime.
İnşallah.
İnşallah bundan sonra dediğim gibi yani ben her şey benim elimde. Benim kontrolümde ben.
Tabii. Yani müşteri içeriye girdiği zaman, Çateks'in ürünlerini siz çıkarttığınız zaman tabii ki bütün kontrol sizin elinizde oluyor.
Evet. Ben ne istersem dediğim gibi bak ben ne istersem onu pazarlıyorum, onu satıyorum yani. Ben ne istersem onu satarım.
Evet. Efendim şimdi biraz sonra da mangalımız yanacak. Siz mangala
Biz onu
Yok, bekleyemiyor.
kalacak mısınız?
bekleyemeyeceğiz. Hayır.
Teşekkür ederim.
Bekleyemiyorsunuz.
Yok.
Mağazayı açmadık. Gidip mağazayı açacağız.
O zaman bir günde özel bekleriz.
İnşallah, inşallah,
İnşallah, inşallah. Nasip olursa inşallah.
Yemeye içmeye.
inşallah, inşallah.
Sıkıntı yok. Allah razı olsun. Yemişle beraber.
Evet. O zaman efendim tüm sektörü şöyle bir davet edelim. Gelsinler onlar da sizin gibi Çateks'ten yararlansınlar.
Tabii.
Bu güzel indirimli fiyatlara ürünlerini alıp gitsinler. Buyurun.
Tabii. Kimi davet edeceğim?
Davette bulunun. Tüm sektörü. Tüm sektörü sizin gibi perakendecileri.
Eşe dostlar.
He, ya onları rekabet yapmasa biz tek yeteriz.
Rekabet çıkartacağız hepimize.
Biz Çateks'e tek başımıza yeteriz bak Kırıkkale'de.
Gelmesinler mi? Peki efendim.
Kırıkkale'ye yeteriz.
Emin olun biz yeteriz yani.
Yeteriz.
Çünkü biz çok eski bir mağazayız. Çok eski yani öyle yeni 3 senelik 5 senelik bir ürün değil, firma değiliz yani.
37 senedir bu ticareti yapıyoruz.
Tamam.
37 sene.
Çok teşekkür
Biz tek başımıza başkasını takip çağırmaya gerek yok.
Gökhan Bey'e de teşekkür ediyoruz.
Gökhan Bey de zaten biliyor bizi. Biz yeteriz size yani.
25 yıllık bir dostumuz var Gökhan Bey'le. 25 dostumuz var.
Tamam efendim. O zaman sizi kırmıyoruz.
Tamam.
Güle güle satın. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Hayırlı pazarlar.
Değerli sektör mensupları gün boyu burada olacağız. Yarın da akşam saatlerine kadar burada olacağız. Çateks'te etkinlik bitmez. 365 gün Çateks'te indirimli fiyatlarla karşılaşabilirsiniz. Yeter ki rotanız Çateks olsun.
Teşekkür ederim.